Veliler köyüne dayanıyor. Oradan gelmeler ve aşağı yukarı bütün köylü oradan gelme. Yani dışarıdan fazla insanı yok.
Abi çok teşekkür ediyorum ben sana.
Sağ olun. Ben size teşekkür ediyorum.
Sen son kez neler söylemek istersin Rumeli TV ekranlarından hem Kozçeşme'ye hem Biga halkına hem Çanakkale'ye diyoruz biz.
Vallahi sağlık, sevgi, mutluluk diliyorum ve size de başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Sağ olun. Ben teşekkür ediyorum.
Evet, hocama da teşekkür ediyoruz ve röportajlarımıza devam ediyoruz efendim. Evet sevgili dostlarımız, burada hayrımıza her yerden gelenler var diyoruz. Ve Kocagür köyümüzün muhtarı Mehmet Tınaz abim de ellerinde baston, geçmiş olsun diyoruz.
Mehmet Tınaz. Trafik kazası yaptım. Sol bacağımda bir kırık var ama tedavi olduk inşallah. Yakın bir zamanda yürümeye başlayacağız.
İnşallah. Evet, gördüğünüz gibi yani elinde iki tane bastonuyla da gelmiş bu köy hayrına. Bu köy hayrı, biz herkese bunu sormaya başladık bugün. Köy hayrı nedir?
Köy hayrı, bahara çıkıyoruz. Allah'a şükür etme. Allah'tan beklenti, bir şeyler beklemenin için bütün çevre köyleri toplanıp birlikte yemek yeniyor. Bugünkü hayrın amacı zannediyorum cami açılışı ve hayır. Başka köylerde cami açılışı olmadan da hayırlar yapılıyor. İşte çevre köyleri toplayıp aynı çatı altına birlikte yemek yemek, dostlukları perçinlemek, pekiştirmek amacıyla tertiplenen köy hayırları. Biga'nın aşağı yukarı 113 köyünün 100 tanesinde bu tür hayırlar her yıl geleneksel hale getirilip devam etmekte.
Yani yapılıyor. Bütün halkı, çevre köydeki herkes burada toplanıyor.
Tabii, tabii, tabii. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle çevre köylerden işi uygun olan, müsait olanlar hepsi gelmeye çalışıyor.
Mesela o gün.
Arabasıyla, motoruyla bir şekilde geliyor, iştirak ediyor.
Yani bazen de 2-3 köyde aynı anda olduğu günler de oluyormuş yani.
Tabii. Mesela ben bugün ikinci hayrım burası. Buradan sonra bir yer daha var. Tekrar orada katılacağım. Hepsini gezmeye çalışıyoruz yani.
Biz de hayırlı olsun diyoruz sizlere.
Teşekkür ederim. Rumeli TV'ye de şu anda muhtemelen Biga'nın her köyünde sürekli izlenen bir kanal haline geldi.
Çok sağ olun.
Bu bölgenin Rumeli TV şeyinde değil galiba. Pek fazla gelmiyor bu tarafa ama bekliyoruz Rumeli TV'de. Köylerde bu tip programlar yapmasını istiyoruz Rumeli TV'nin.
Biz çağrılan her yerdeyiz ve de geleceğiz, söz veriyoruz.
Özellikle köy hayırlarında. Kendi köyüme de bekliyorum. Müsait olursanız bekliyorum.
İnşallah, inşallah geleceğiz.
Misafirimiz olun, tamam?
Sağ olun. Evet sevgili muhtarımıza teşekkür ediyoruz ve devam ediyoruz efendim. Evet sevgili dostlarımız, bir tane annemizi bayanların içinde gördük ve Kozçeşme'yi ona soracağız. Kozçeşme'deki bu hayırları ona soracağız ama öncelikle sizlere tanıtacağız. Anneciğim nasılsın?
İyiyiz hamdolsun. Siz nasılsınız?
Allah şükürler olsun.
Köyümüze hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz sana. Çok sağ olun. Bu köy hayırları nelerdir?
Allah razı olsun. İşte yapılıyor hep böyle köy hayırları. Her dolay köylerde yapılıyor.
Yani çevre köylerin hepsinde yapılıyor mu?
Her sene. Evet, yapılıyor. Bizim köyde yeni başladı.
Burada kaç senedir mesela yapılıyor?
4-5 senedir falan yapılıyor herhalde.
4-5 senedir. Yani önceleri de yapılmıyor muydu böyle?
Önceleri bizim köyde yoktu. Bu dolay köylerde vardı da. Bizim köyde yoktu.
Ha, burada da yeni başladı. Biz de buraya hayırlı olsun.
Burada da yeni başladı. Şimdi her sene yapılıyor.
Güzel bir camimiz açılmış. Onun da açılışında bulundunuz.
Evet, bu yeni yapıldı. İşte önceden eski camimiz vardı.
Mevlütümüzü de okuduk.
Oldu. Allah kabul etsin hepimizi.
Hepimiz dualarıyla Allah kabul etsin. Biz nereden geldik Kozçeşme'ye?
Amin.
Yani anneler babalar nereden gelmiş buraya?
Macir gelmiş, bizim Macir köyümüz.
Macir Köyü.
Evet, herhalde.
Bulgaristan'dan mı? Hiç anneler anlatıyor muydu?
Büyükler anlatıyordu ama benim babaannem vardı esas çok allı.
Ne derdi?
Evreşe, çok allı.
Evreşe'de, Çokallı.
Ta muharebe zamanında gelmiş.
Neler anlatırlardı?
Burada evlenmiş işte. Burada kalmış İsa.
Onlar, siz burada doğdunuz herhalde.
Evet, biz burada da.
Doğum yeriniz burada.
Buralı.
Hiç dışarı çıktınız mı buradan?
Çıktık.
Gezdiniz, gördünüz.
Çıktık.
Ama Kozçeşme'de hayatımızı devam ettiriyoruz.
Beyim imamdı.
Evet.
Edirne Navsa kazasına gitmiştik önceden.
Havsa'ya gittiniz.
Evet, orada durduk. Sonra Lapseki'ye geldik. Bir daha burada Dolayköy'de durduk 2-3 sene. Bir daha kendi köyümüzde yaptı. Sonra da belediyeye geçti. İşte oradan emekli oldu bir de.
Çok teşekkür ediyorum ben sana anne, verdiğin bilgiler için.
Sağ ol.
Evet sevgili dostlarımız, gördüğünüz gibi annem ne güzel şeyler konuştu, ne güzel olaylar anlattı bizlere diyoruz ve devam ediyoruz efendim. Şu gözleri Emre bir gösterirsen ekrandaki izleyenlere. Evet, göçmen kızları nasıl olurmuş bir görsünler bakalım. Boşnak kızları var burada. Çataltepe'den gelmişler değil mi?
Evet, misafir Çataltepe'li.
Çataltepe, misafir geldiniz, köy hayrına geldiniz.
Evet, evet.
Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Biz Çataltepe'den Fatma.
Biz Çataltepe'yi çekmiştik. Seyrettiniz mi Çataltepe'yi?
Evet, seyrettik, seyrettik Çataltepe.
Çok güzel, sizin de çok güzel bir köyünüz var.
Aha, çok güzel köyümüz.
Çok güzel bir köyünüz var. Şimdi buradan oraya gideceksiniz herhalde.
Aha. Evet, köyümüze döneceğiz gene.
Artık köy hayrı bitti.
Evet.
Kendi köyünüzde hayırlara vesile olmaya gidiyorsunuz.
<laughs> İnşallah, inşallah.
Abla seni de bir tanıyalım.
Ben Bigalıyım. <laughs> Biga'da oturuyorum.
Bigalısınız. Biga'dan geldiniz.
Evet, Biga'dan geldik, misafiriz.
Adınızı öğrenebilir miyim?
Ramise Göç.
Ramise Göç. Ramise ablacığım, nedir bu köy hayırları böyle?
Bizim gelenek olarak yazın Mayıs aylarında her hafta her köyde yaparlar yani.
Yani Trakya'da şenlik olarak düzenleniyor.
Hı hı. Yok bizim de hayır, yemek, mevlid, evet.
Burada da köy hayrı olarak mı?
Hı hı, dua olarak geçiyor.
Bir şekilde herkes burada toplanıyor, kaynaşıyor.
Evet. Hı hı.
Yani
Mesela haftaya Danışment köyünde var.
İnşallah orada da olacağız.
Evet inşallah. Hı hı.
İnşallah oraya da geleceğiz.
Her köyde var. Hı hı, Cumartesi günü Danışment köyünde.
Çok teşekkür ediyorum ben size.
Sağ ol, ben de teşekkür ederim.
Ve bu küçüklerimizi sizlere tanıştıracağız değil mi bakalım? Senin adın nedir mesela?
Tuğba.
Tuğba. Soyadın ne?
Yalın.
Yalın. Tuğba?
Yalın.
Yalın.
Yalın. Nasılsın Tuğba?
İyiyim.
Dersler nasıl?
Süper.
Süper.
Oh maşallah.
Hepsinin takdirleri geliyor.
Anne senden daha çok gurur duyuyor baksana.
Annem değil ki.
Bunlar benim, bu eltimin kızı.
Eltinin olsun.
Eltimin kızı bunlar benim.
Ne fark eder?
O da benim, tabii o da benim.
O da senin kızın. Peki sana ben başarılar diliyorum. Seni bir tanıyayım.
Tuğçe Yalın.
Tuğçe Yalın, Tuğba Yalın.
Evet.
Beyza Yalın.
Beyza Yalın. Beyza, bu gözler, siz kardeş misiniz şimdi?
Evet.
Niye seninkiler masmavi, onunkiler yemyeşil?
Ben dedeme çekmişim ondan.
Ha, dedene çekmişsin. Sende tam bir boşnaklık var galiba. <laughs> Anası boşnak. Ne yapıyorsun? Köyde mi kalıyorsun sen?
Evet.
Nasıl gidiyor köyde hayat?
Güzel, çok güzel gidiyor.
Çataltepe hala bizim bıraktığımız gibi mi? Güzel mi?
Çok güzel.
He?
Çiçekler de açtı.
Ne işiniz var kasabada, değil mi?
Evet.
Peki okul hala taşıma sistemi mi?
Evet.
Nereye geliyorsunuz okula?
Dışbılağa gidiyoruz.
Dışbudağa. Çok güzel. Ben sana da çok teşekkür ediyorum. Derslerinizde de başarılar diliyorum. Seni de bir tanıyalım bakalım.
Adım Fatma.
Soyadın ne Fatma?
Borazan.
Pardon?
Borazan.
Borazan. Senin dersler nasıl?
Çok iyi.
Peki köy hayrı nasıl? Nedir köy hayrı nedir? Köy hayrında neler yapılıyor?
Yani genellikle mesela dualar okunuyor.
Hep böyle Evet.
Yemekler yeniyor.
Çevre köylerden herkes geliyor.
Evet.
Bayağı bir kalabalık oluyor.
Evet.
Değil mi? Peki sen büyüdüğün zaman buradan uzaklara da gitsen köy hayırlarında gelecek misin hep buralara?
Evet.
Hiç bırakmayacaksın değil mi?
Evet, hiç bırakmayacağım.
Adetlerini sakın bırakma. Annenin babanın yaptığı her şeyi sen de yap ki geleneklerimiz sürsün. Nerede şu ufaklık? Şurada gel bakalım sen de.
Benim ufaklığımı da çek bakalım.
Bak he.
Bak ta İstanbul'dan seyredecek.
Ne haber? <laughs>
İyiyim de. Benim dayım
Maşallah maşallah, Allah bağışlasın. Bir de seni tanıyalım böyle çingene pembeli kız.
Sen de konuş hadi.
Benim adım Betül.
Betül. Soyadın ne Betül?
Yeni.
Yeni. Nerede oturuyorsun sen?
Ben Biga'da oturuyorum.
Biga'da oturuyorsun. Köy hayrı için buraya geldin.
Evet.
Nasıl geçti peki? Bugünün nasıl geçti?
Güzel geçti.
Neler yaptın bugün buralarda?
<laughs> Gezdim.
Gezdin. Temiz hava aldın. Zaten hep temiz hava var da. Bizim İstanbul'da yok. Peki dersler?
İyi.
İyi mi? Çok mu iyi?
İyi.
İyi. Yeterli diyorsun he. Kaça gidiyorsun peki?
5'e.
5'e gidiyorsun. Artık ortaokula başlayacaksın yakında, 6. sınıfa. Kocaman kız olacaksın. Sen de söz ver. Sen de hiç adetlerini unutmayacaksın.
Söz veriyorum.
Peki ben de sana çok teşekkür ediyorum. Evet, küçük bir Elif'imiz burada. Şimdi bakacağız neler konuşacağız biz onunla. Nasılsın Elif?
İyiyim.
Sen adını bize bir söylesene, oradan duysunlar, benim söylememle kalmasın.
Elif.
Elif, soyadın ne Elif?
Borazan.
Borazan. Elif, sen kaça gidiyorsun? Okula gidiyor musun ya da?
Gitmiyorum.
Ne zaman gideceksin?
Seneye.
Seneye gideceksin ama şu boya baksana, sanki 2'ye gidiyormuşsun gibi ya. Maşallahın var. Ne yapıyorsun? Ne yaptın bugün buralarda?
Gezdim.
Başka? Yemek yedin mi? Nasıldı yemekler?
Çok güzel.
Çok güzeldi. Vay be Elif. Sen şimdi okula gidince nerede okula gideceksin?
Ablamın okulunda.
Ablan nerede okuyor?
İlköğretim Sakarya.
Sakarya İlköğretim Okulu'nda. Peki bu Sakarya İlköğretim Okulu nerede?
Biga'da.
Biga'da. Yani sen de Biga'da okuyacaksın değil mi?
Hı hı.
<laughs> <laughs> Aferin sana. <laughs> Evet, ben çok teşekkür ediyorum. Onu da fazla sıkmak istemiyorum. Çok tatlı bir kızımız. Daha doğrusu bütün kızlarımız, bütün Trakya'daki bütün göçmen kızları işte böyle güzel. Siz de gördünüz efendim diyoruz. Ne haber Mustafa?
İyiyim.
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Bağır biraz böyle Rumeliler gibi.
İyiyim.
Heh. Okula gidiyor mu? Kaça gidiyorsun?
Ben
Ana sınıfına mı gidiyorsun? Aferin sana ya. Niye bu kadar yakışıklısın sen ya? He?
Çünkü annem bana güzel kıyafetler giydiriyor.
Heh. Annen sana güzel kıyafetler giydiriyor. Sen de böyle bu kadar yakışıklı oluyorsun he? Yemeği yedin mi? Beğendin mi? Peki, afiyet olsun. Evet sevgili dostlarımız, Kozçeşme beldesinin cami açılışını yaptık. Köy hayrını yaptık ve yavaş yavaş biz Kozçeşme'den çıkacağız. Evet sevgili dostlarımız, Kozçeşme beldesindeki gezilerimiz devam ediyor ve bir esnafımızın yanına geldik. Koz Market, adını da belki Kozçeşme'den alıyor Koz Market. Öncelikle sizi tanıyacağız. Sonra da Kozçeşme hakkında bilgi isteyeceğiz. Sonra bir de yaptığınız şu güzel lokumlar hakkında da bize biraz da açıklamalarda bulunmanızı isteyeceğiz.
Koz Market, İstanbul'daki Kozçeşmeliler birleşerek 1996 yılında Koz Deri Teks Gıda İnşaat Sanayi Limited Şirketi olarak kurulmuştur. Bu İstanbul'da kapitano makineleriyle işe başlamıştır ve daha sonra köyümüzde sanayiyi şehirden köye getirmek için kurulmuş bir markettir. Bu market o günden bugüne 97 yılından beri devam etmekte ve bugün de koz lokumları, koz organik lokumu olarak piyasaya çıkmaktadır. Yeni bir kuruluş olarak lokum imalatına da başlamıştır.
Siz mi yapıyorsunuz?
Evet, bu şirketin bünyesinde biz imalata başladık. Bütün organiktir, tamamen katkısızdır ve yiyenler bir daha yemek için bizi aramaktadır.
Biz şimdi bir tane yiyeceğiz, ondan sonra bakalım bir daha arayacağız mı seni, aramayacağız mı?
Tabii. İnşallah arayacaksın.
Peki bu beldede nasıl geçiyor hayat? Nasıldır? Yani buranın insanları nelerle uğraşır, nelerler yaparlar?
Şimdi ben İstanbul'dan emekli bir öğretmenim.
Evet.
Emekli olduktan sonra köyümüze döndüm.
Ve bu köyün havası ve suyu emekliler için aranı bulunmayan bir nimettir. Bunun kadri kıymetini bütün herkes bilip bu köye dönmek için yarışmaya başlamıştır. Ve göç nitekim yeri başlamıştır.
Yani artık göç vermiyoruz, göç mü alıyoruz demek istiyorsunuz köyümüze?
Evet, köyler şehirden göç almaktadır şu anda.
Buraya şehirden insanlarımız da gelmeye başlıyor.
Evet.
Peki Kozçeşme ismini nereden almış? Yani
Kozçeşme ismini bu köyümüzün çeşmesi vardır tarihi. Onun etrafındaki koz ağaçlarından dolayı Kozçeşme ismini almıştır. Ve muhacir köylerden bir köydür. Bulgaristan Karaveliler köyünden gelmektedir. Şumlu Razgrad ilçesinin. Böylelikle 60 hane köy bu şekilde büyüyerek şu anda 450 hane İstanbul'da sade vardır. Bursa'da, Çanakkale'de, Biga'da ve diğer şehirlerimizde halkımızdan büyük göç vardır. Fakat göç artık geri dönmeye başlamıştır.
artık emeklileri biz de köyümüze, Kozçeşme'ye, beldemize daha doğrusu bizim ağız alışkanlığımız köyümüz ama burası bir belediye olduğunu da ben unutmayayım diyorum. Burası güzel bir belde. Bugün de herhalde önemli bir gün. Hem cami açılışımız var hem de köy hayrımız var.
Köy hayrımız var.
Köy hayrından da biraz bahsederseniz bize.
Bu köy hayırları yıllar boyu bizim atalarımızın geleneksel ananelerinden biridir. İnsanları bir araya toplatıp tanışmak, kaynaşmak, sevgi, muhabbet kuvvetlendirmek ve bunlara ikram olarak yemek verilmekte ve böylelikle gelen insanlar hem baharın tadını tatmakta hem de berekete vesile olsun diye gelen misafirlere yemek ikram edilmekte, dualar yapılmakta, hayırlar işlenmekte ve bütün herkes böylelikle cumartesi, pazar, Mayıs ayında başlayıp Mart ayında başlayıp Ağustos, Temmuz ayına kadar her köyde bunlar geleneksel hale gelmiştir.
Çok teşekkür ediyoruz abi sana bize verdiğiniz bilgiler için esnaf olarak hem de burada bir iş adamı olarak diyelim ki lokumları da birazdan tadına bakacağız, göreceğiz. Teşekkür ediyoruz efendim.
İşte böylelikle sanayi şehirden köye gelmeye başlamıştır. İnşallah devamını beklerim.
İnşallah devamı da gelir diyoruz. Şimdi biz lokumları yiyeceğiz. Siz de bizlere bakacaksınız diyoruz efendim.
Evet, şu anda <laughs> yemekte olduğumuz lokum 5 çeşit lokum imal etmekteyiz. Sade, fındıklı, cevizli, güllü, muzlu. Yenilen lokum fındıklıdır. Herhalde bunu yiyenler bir daha arayacaktır inşallah. Bu vesileyle ustamız Karaağaçlı Fehim Usta nezaretinde imalat başlamıştır. Devam etmektedir.
Hayırlı olsun diyoruz biz de efendim.
İnşallah devamını beklerim inşallah.
Evet sevgili dostlarımız, sevgili dostlarımız diyoruz her zaman. Kozçeşme'ye başladığımız yerde de bitirmeye karar verdik. Bir tane abimizle beraberiz. Abimiz İstanbul'dan bugün köy hayrı için kendi köyüne, doğduğu köye gelmiş. Şimdi onları size tanıtacağız. Bakalım nasıldır Kozçeşme. Merhaba abi, nasılsın?
İyiyim, sağ olun, teşekkürler. Hoş geldiniz köyümüze.
Siz de hoş geldiniz. Biz sizden önce geldiğimiz için esas siz hoş geldiniz.
Evet. <laughs> Sağ olun.
Sizi bir tanıyabilir miyiz?
İsmim Ünal Akman. Kozçeşmeliyim. 1974 doğumluyum. 7,5 aylıkken Kozçeşme'den ayrılmışız. İstanbul'a yerleşmişiz. Ama hiçbir zaman köyümüzle bağımızı koparmadık. Bayramlarda olsun, fırsat buldukça bu tür faaliyetlerde her zaman burada bulunmaya dikkat ettik her zaman için.
Peki Kozçeşme nasıl bir İstanbul gözüyle, yani İstanbul'da yaşayan biri olarak Kozçeşme'ye geldiğinizde neleri fark ayrıt ediyorsunuz burada?
Kozçeşme yani herkesin memleketi bir başkadır tabii kendi gözünde ama ya, her zaman kalbimizde ayrı bir yeri var. Yani nasıl söyleyeyim, şimdi İstanbul'da doğmuşuz, gözümüzü orada açmışız ama buraya geldiğimizde kalbimiz bir başka atıyor.
Değil mi?
İşin gerçeği.
Biz İstanbul'da şu kokuyu duymuyoruz. Şu anda burada öyle bir kekik kokusu var ki yani burnumuzun artık ne derler direkleri böyle hissediyor kokuyu.
Yok, yani imkanı var mı?
O kadar güzel bir koku ki yani insanın buradan ayrılası gelmiyor ama ne yapacağız?
Evet, evet.
İşimiz gücümüz İstanbul'da. Gerçi biz sizden biraz daha şanslıyız. Hep geziyoruz <laughs> köylerimizi, beldelerimizi.
Evet, doğru. Doğru.
Peki ailece mi geldiniz bugün buraya?
Evet, ailecek geldik.
Çocuklar da burada.
Hepsi buradalar.
Onlar da güzel bir temiz hava alıyorlar.
Evet. Daha 2 aylık yeni bir çocuğum var ki onları da buranın kokusunu alsınlar diye özellikle getiriyorum.
Allah bağışlasın.
3 çocuğum var. Üçünü de doğduklarından hemen sonra getirdim. Özellikle getirdim ki memleketlerinden kopmasınlar. Yani ben evet, yani dışarıda yaşayan bütün kardeşlerimizden yani aynı şeyi rica ediyorum.
Havasını suyunu alsınlar.
Memleketinden kopmasın. Hiç kimse kopmasın. Yani iş imkanı yoktur, doğrudur. Ama bunun içinde hiçbir faaliyet gösteren de yok. Yani çaba sarf eden de yok. Yani sadece konuşmakta her şey öyle kalıyor.
Yani işini yapıp başka yerde çalışsa bile bitirdiği zaman muhakkak köyüne gelmesi lazım.
Tabii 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 ki tabii ki.
Köyüne gelecek, ananelerini, adetlerini.
Tabii ki. Yani şimdi evet, şimdi konuştuğunuz zaman insanlarla emekli olduğumda yerleşeceğim. Yani burası emeklilik yaşanacak bir yer değil. Yani yaşayın, geliştirin, iş imkanı yaratın. Bunu rica ediyorum. Yani bunu rica ediyorum.
Sizin böyle bir düşünceniz var mı Kozçeşme ile ilgili?
Yani, tabii ki var. Yani bir sürü planımız var. Yapmak istediğimiz şeyler var. Şimdi yaşımız genç. İlerleyen dönemlerde Şeylerimizden de, hemşerilerimizden de özellikle rica ediyorum ki bu tür fikri olanlar bize gelsinler. Her türlü desteği vermeye hazırız.
Evet, güzel bir açılış yaptık, cami açılışı yaptık.
Evet, evet.
Güzel bir köy hayrı işledik. Hayırlı olsun diyoruz sizlere ve başkanımıza, bütün köy halkına.
Teşekkürler.
Bunun hakkında neler söylemek istersiniz bu köy hayrı hakkında?
Yani bu tür faaliyetler insanları birleştirme açısından çok önemli. Yani insanlar bu tür şeylerle kaynaşıyorlar. Yani bunları yapılmadığını düşünün. Herkes kendi evinde kendi hayatını yaşar.
Evet.
Ama bu tamamen dünyadan kopuk bir hayat. Yani biz niye bugün buraya geldik? İstanbul'da da gider bir yerde tatilimizi yapabilirdik.
Aynen öyle, aynen öyle.
Yani oralarda da güzel yerler var, yapabilirdik ama yani evet, evet.
Bütünlük, bütün olmamız gerekiyor, birlik olmamız gerekiyor.
Evet, yani bizim siz de bir Rumellisiniz, bilirsiniz. Yani bizde böyle bir birliktelik yok.
Evet. Ama İnşallah bunu sağlayacağız diyoruz ve çok teşekkür ediyoruz biz size.
Böyle bir birliktelik yok. İnşallah.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Hem verdiğiniz bilgiler için, hem hemşeriyiz, hem İstanbul'da da hemşeriyiz, hem burada da hemşeriyiz.
Siz de sağ olun. Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Evet sevgili dostlarımız, tabii röportajımız daha bitmedi. Şimdi benim bir tane abim var. Ayhan abim, bizi İstanbul'dan buraya kadar getiren, buraya gelmemizi sağlayan Ayhan abim burada. Şimdi onu tanıyacağız. Kendi adından onu tanıyacağız. Ondan Kozçeşme'yi anlatmasını isteyeceğiz. Çünkü burada Kozçeşme'de tek başına gönüllü olarak bir sürü şeye imza atmış. Ha şunu da söyleyelim. Kozçeşme'yi internetten seyretmek isteyenler ne olarak girecekler abi?
Kozçeşme net.com net.com.
Kozçeşme.net.com'a girecek.